İşte Emet Belediyesi'nin şu kadar borcu var, yok bu kadar borcu var. Biz bunları yaparken sizler buradasınız. 5 yıl zarfında kimseye ceza kesilmedi. Kimseden kazı parası alınmadı. Kanalizasyonun patladı, kazıldı yapıldı. Suyu mu patladı, kazıldı yapıldı. Doğal gazı mı kazılacak, kazıldı. Hiç kimseden bir kuruş para almadık. Evet. Bunların sonunda ne mi oldu diyeceksiniz? 2012 yılında ilk defa tarihinde Emet Belediyesi 20 bin lira bütçe fazlalığı verdi arkadaşlar. Demek ki para bereketlenince böyle oluyor.
Göründüğü gibi olan gücünü milletten alan.
Değerli Emetli kardeşlerim, şu anda borcumuzu açıklıyorum. Benden ilk geldiğimde sizlerle halkla yüz yüze toplantı yaptım. Borcumuz şu, alacağımız şu. O zamanki şartlar bunu gerektiriyormuştur. Ve bir defa daha benden borç kelimesi, para kelimesi duymayacaksınız dedim. Ve şu anda 5 yılın sonunda sizlere ilk defa açıklıyorum. Bunu da sizlere borcum var diye açıklamıyorum. Artık Emet Belediyesi kendi yatırımlarını yapabilecek, kendi borçlarını ödeyebilecek durumdadır. Emet Belediyesi'nin şu anda Hisarlık'ta yaptığı projede harcadığı para da dahil olmak üzere toplam 6 milyon 400 bin lira borcu vardır. Bu borç belediye meclisinden geçmiştir. Denetim komisyonundan geçmiş ve Sayıştay'a gönderilmiştir. Eğer daha iddia ediyorlarsa artık biz AK Parti hükümetinin bulunduğu bir hükümette, bir Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşıyoruz. Onların döneminde eğer bu işler bu şekilde oluyorsa bunu bilemeyiz. Türkiye Cumhuriyeti bir buz cumhuriyeti hükümeti değil. Türkiye Cumhuriyeti bir laik ülkedir. Herkes her yıl bu bilgiler gitmektedir. Denetim komisyonunda da bu bilgiler geçerek, meclisten geçerek oy birliği arkadaşlar, muhalefetin de oy birliğe geçmiştir. Eğer bunu okuduğunuzda göreceksiniz ki şunu göreceksiniz. Ayrıca denetim komisyonunun geçtiğinde der ki bu titiz yapılan çalışmalar ve harcamalar için teşekkür ederiz diyecektir. Denetim komisyonu muhalefetiyle birlikte. Arkadaşlar, yerlerde değil, tamamen güzel, doğal ve tertemiz sebze Şunu gördük. Normal vatandaşımızın her zaman termal havuzlara girebileceği bir yer olmadığını gördük. Veya gelir seviyesi düşük, orta seviyeli vatandaşların kalıp yatabileceği, barınabileceği yer olmadığını düşündük. İlk etapta 2 tane termal yüzme havuzunu Osmanlı hamamının altında yapacağız. Bir kısmı bayanlara, biri hamam bayanlara, biri erkeklere olacak. Tamamen birbirlerinden ayrı, müstakil halde yapacağız. Ne zaman erkeklere sıra gelecek, ne zaman bayanlara gelecek, böyle bir sıra beklemeyeceğiz. Ve buradan şunu söz veriyorum. 30 Mart günü belediye başkanlığı seçildiğimizde şunu bir kenara yazın. 4 ay içinde Emetli ve Emetlilerin hizmetine sunacağız. Emet, hükümet konağı arkasında bulunan alanı artık Emet Belediyesi'ne geçti. Orada 4 katlı bir bina yapacağız. Alttaki 2 kat kapalı otopark olarak kullanılacak. Üstteki 2 kat ise tek kata dönüşüm şeklinde kültür sarayı olarak konferans ve düğün salonları olabilecek şekilde kullanacağız. Bu iki katın arasında kalan kısma ise Emet Kütüphanesi'ni buraya koyacağız ve değerli Emetli kardeşlerimizin gerek otopark gerekse kültür sarayı olarak hizmetine sunacağız. Hükümet binamızı kaymakamlık komple yenileyecek, bakıma alacak. Komple restorasyondan geçiyor ve meydanı da Emet Belediyesi olarak bizler düzenleyerek halkımızın orada çay içebileceği, ailesiyle oturabileceği yerler haline getireceğiz. İstimlak edeceğiz. Nasıl ki oteller orada ayrı bir alan oluştuysa orada da ayrı bir alan oluşturacağız. Apartlarıyla, oteliyle, hamamıyla, havuzuyla artık orası bir termal tatil köyü haline getireceğiz. Milliyetçilik sosyal değerlere, manevi değerlere sahip çıkar olarak, oraya şehidimizin bir ismini vererek boş bir mezar yaparak şehitlik olmaz. Oraya 290 tane şehidimizin anıtını yaparak, orayı tamamen doldurarak başka kimselerin girmesini değil, dua için oraya gelenlerin gelmesini oraya sağlayarak milliyetçilik olur. Bu kadar paraya ihtiyaç, ne masrafa ne gerek vardı? Ya arkadaşlar, benim biraz önce söylediğim gibi benim hükümetimde para bol. Halkın huzuruna bir kişinin burnu kanamaması için ne gerekiyorsa her zaman için yapmaya hazır.